Terazi burcu. Sevgili Terazi, bu hafta senin için dengeyi bulmak, kararlar almak ve ilişkilerine yön vermek ön planda olacak. Hafta başında sosyal çevrende hareketlilik artıyor, yeni insanlarla tanışabilir ya da eski dostlarınla bir araya gelebilirsin. Hafta ortasında finansal ya da kişisel bir konuda sürpriz bir gelişme seni heyecanlandırabilir. Hafta sonuna doğruysa içsel huzuruna odaklanıp hayatındaki yönü netleştirmek isteyeceksin. Aşk. İlişkisi olan teraziler için bu hafta uyum ve romantizm öne çıkıyor. Partnerine daha samimi konuşmalar yapabilir, ilişkinizi bir üst seviyeye taşımak için adımlar atabilirsiniz. Bekar teraziler için ise aşk sürprizlerle geliyor. Sosyal ortamlarda dikkatini çekecek biriyle tanışabilirsin. Bu tanışma kalbini hızla ısıtacak. Kariyer. Kariyerinde bu hafta yeni fırsatlar ve iletişim trafiği yoğun. Hafta başında iş yerinde fikirlerin ön plana çıkabilir, projelerde söz sahibi olabilirsin. Hafta ortasında sürpriz bir teklif ya da işbirliği seni şaşırtabilir. İletişim becerilerin ve diplomatik tavrın sayesinde iş ortamında parlayacaksın. İş arayan teraziler için bu hafta sürpriz bir görüşme ya da yeni bir bağlantı gündeme gelebilir. Hafta sonuna doğru iş hedeflerini düzenlemek faydalı olacak. Sağlık. Yoğun sosyal ve iş temposu seni yorabilir. Özellikle böbrekler ve sıvı dengesiyle ilgili hassasiyetlere dikkat etmelisin. Bol su tüketmek, hafif egzersizler ve dengeli beslenme sana çok iyi gelecek. Hafta sonunda enerjin toparlanacak. Aklındaki kişi. Aklındaki kişi senin zarif ve çekici enerjine kapılmış durumda. Bu hafta senden gelecek bir adım ya da samimi bir söz onun sana daha çok yaklaşmasını sağlayabilir. Hafta ortasında iletişiminiz artabilir, hafta sonuna doğruysa daha derin ve samimi bir bağ hissedebilirsiniz.